Evet, gece gece Muhammed top oynamak istedi.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Biz de
Bir de bacağım da ağrıyor. Nasıl oynayacağım?
bakalım. İşte futbol
O sen kaleye mi geçeceksin?
sevdası böyle bir şey. Ben geçmeyeceğim kaleye oğlum. Tek kale yaparız.
5 tane şut olsun.
Tamam.
Sonra da çalın.
Hadi ayak hareketi göster bize.
Gökkuşağı yapayım mı?
Yap yap yap. Hepsini ne istiyorsan yap.
Oh, ayağım acıyor.
Ne oldu? Tamam. Öyle zor hareket yapma hadi. Hadi getir.
Şöyle. Şöyle.
Evet evet evet.
Oh.
Kalk hadi kalk, bir şey olmaz.
Acıyor.
Kalk kalk kalk.
Oh.
Dikkatli ol biraz.
Acıyor.
Oynamayalım o zaman, eve gidelim oğlum.
Hayır.
İşte futbol sevdası böyle bir şey. Hem ayağım acıyor diye hem de oynamak istiyor.
Ne yapayım?
Top saydırma yapsana.
Bekledim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hadi be.
Sol ayağımla yaptım.
Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, olmadı.
Sol ayağımla.
Sol ayağına alıştı, geliştireceğiz inşallah. Şimdi bu orta çizgiden şu
Burası şey ya. Şuradan mı?
tamam olur. Şu beyaz direğe vurmaca yapacağız.
Başlayayım.
Bakalım hangimiz kazanacak. Başla.
Aa.
Hadi 5 sen çek, 5 ben.
Ver ver.
5 sen çek, 4 tane daha çek.
5 dakika. Aa. Bekle. Bunu vurayım mı? Bunu vurayım mı arkadaşlar?
Hadi vur bakalım.
Bak şimdi geliyor. İzleyin. Bek. Uf. Hayır.
Kaç oldu? Hadi bir tane daha, sonra bende sıra.
Bu geliyor. Bu geliyor. Yok.
Hadi be. Tamam ver.
Dışarıya çok az farkla. Aa, sen 40 yaşındaydın değil mi?
41.
41 mi? Ha doğru. Bana at, ben koyayım. At bana. Dur.
İki kere direkten vurdum.
Kaç oldu?
Yani yeşili vuralım desek vuramayız herhalde.
He. Kaç oldu?
3.
Son 2.
Evet.
Oo.
Evet.
Babam kazandı. Yine bir tane daha vursun.
4 mü oldu? Bu dördüncü mü?
5.
Yok la, dördüncü.
5. 3 yapmıştın ya.
Yok. He doğru. 5. Hadi be, yanından geçti. Hadi bir daha bakalım. Güzel, ben kazandım.
Evet.
Baba kazandı. Ver şimdi sıra sende.
Son bir tur daha.
Evet.
Diğer de çalım mı oynuyor?
Tamam, çalım oynayalım. Ama ben bu kamerayla yapamam, oynayamam ki.
Paslaşa.
Olabilir.
Başlıyorum. Hadi.
Evet. 1'de 1.
Hı hı.
Gidin şuraya. Neyse oradan oraya. Neyse burada.
Tamam.
Her zamanki buradan. Ya ama.
Hadi be, çok az farkla. 3 mü oldu?
Hadi.
Evet, 4 oldu. <laughs> 4'te 2. Ben 5'te 1 mi yapmıştım?
Hayır.
Hadi be, 5'te 2 ver bana.
Dışarı. 5'te 0. Abi pardon, 1'de 0. Hadi be. 3. 3'te 0. Let's go. Bunu atamazsan yeniyorum.
Solla vurayım bakayım bir de.
Bitti. Yok. Ben kazandım. 5 taneydi. Son bir tane kaldı zaten. <laughs> Oradan ah be. Gol.
Bakalım. Uzaklaştıkça zorlaşacak. Şuradan.
Şura.
Tamam, hadi bakalım.
Gol.
Evet.
Neresi?
Sen söyle.
Şurası.
Tamam.
Oh. Hayır.
Gol.
Yeah.
<laughs>
Şimdi şuradan. Kaçta kaç? 5'te 5.
Hepsi gol. Uzaklaşacağız, sayı tutmuyoruz.
Tamam. Ama riski aldım.
Aa, dışarıdan. Dışarı gitti. Evet. Uzaklaştıkça zorlaşıyor. Az önceki eli sen kazandın. Bakalım bu eli kim kazanacak? Gol.
Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Bakalım gol atabilecek mi Muhammed?
Pis burun vurayım mı?
Sen teknik adamsın.
Ya.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap hadi.
Şuradan pis burun vuracağım bir tane.
Hadi bakalım. Ya teknik adam teknik vurursa iş yapar. Evet, buradan şimdi
Abo! Hiç gerilme de yok.
son nokta, evet.
Gerilme yok.
Olduğu kadar. Hadi.
Dön ne? Ah be.
Dışarıda. Evet, sıra bende. Gol.
Buradan gol. Vur.
Solla atıyorum. Gol.
Direkten.
Gol.
Evet, buradan. Babam geldi, vurdu ve direkt. Direkt.
Aa.
Çıktı mı? Tamam. Çekemedim.
Aa.
Baba.
Ne oldu?
Telefona bir şey oldu. Çektin. Dışarı. Let's go, let's go, let's go. Şöyle.
Hadi. Hadi. Ve gol.
Gol.
Hem de direğe vurdum.
He.
Hadi, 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 hadi. Direk.
Tamam.
Ver.
Al.
Sen kazandın galiba.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Kafanıza bir şey takılıyorsa hemen yorum bir şeyler yazın, biz de cevaplayalım. Değil mi?
Evet.
Bu bizim görevimiz.
Aslında evet. Aslında like atmak yerine, like atma demek yerine beğenmeyi unutmayın ya da beğenin desek daha iyi değil mi?
Beğenmeyi olur.
Türkçeyi düzgün kullanalım değil mi? Değil mi? Türkçeyi düzgün kullanalım bence.
Olur.
Evet.
Ama Allah.
Yani yorum yapmayı, beğeni atmayı ya da beğenmeyi diyelim ve abone olmayı unutmayalım.
Evet. Evet.
Teşekkürler hepinize şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.